Yiğit nereye?
Kanka taşınıyoruz Zekeriyaköy'den. Ömerli Private 7 projesine gidiyoruz. Orada ev bakacağız.
Vay, hayırlı olsun.
Zekeriyaköy'de 25 yıldır buradayız abi. Artık taşınmanın vakti geldi. Dragan evlerinde oturuyordum ama Zekeriyaköy'den sıkıldım. Böyle daha yeni doğanın içinde bir yere gidiyorum. Private 7 projesi. Çok private.
Hadi görelim o zaman.
Oğlum burada her yerde otopark var ya. Şuraya baksana. İşte Ömerli'yi tercih etmemin sebeplerinden biri de bu. Zekeriyaköy'de artık park edecek yer yok. Aa, ben severim böyle projeleri ha. Yeni gibi de. Gıcır gıcır. Ahşap. 7 7 7. Uğurlu numaram. Burada bir frekans var. Burada bir mesaj var ya. Burası beni çekiyor. Antalya benim uğurlu numaram. Şurada bir numara var. Bakalım burada ev fiyatları neymiş? Alabilir miyim? Kiralayabilir miyim? Bir deneyelim ya. 544 463 02 61. Yeni bir tasarım. Hiç daha önce gezmediğimiz kanalda bir tasarım ha. Ahşap falan.
Efendim.
Merhabalar, kolay gelsin.
İyi günler, teşekkür ederim, sağ olun.
Ömerli'deki Private 7 yeni projesi için. Ben şimdi projenin önündeyim de ev bakmak istiyorum. Almak ya da kiralamak. Kiralık var mı?
Yiğit Bey, keşke gelmeden önce arasaydınız Ömerli'ye, daha güzel program yapsaydık sizinle.
Bu ses 85 milyonda tek bir kişide var abi. O da Berk Tanel'in sesi değil mi ya?
Berk Taner, doğru kişiye ulaştın.
Neredesin abi? Biz şeydeyiz şu an, projenin önündeyiz.
Projedeyim ben de, randevum vardı, şimdi çıktım.
O zaman müteahhit falan oldun abi ya.
Mal sahibi temsilciliği yapıyorum.
Baksana öyle burada mal sahibi temsilciliği. Neredesin reis?
Geldim, geldim, geldim.
Ne haber abi ya?
Gel.
Abi işleri ilerletmişsin görmeyeli.
Hoş geldin Yiğit'ciğim. Seninle en son Residence'lardan sonra Ömerli'de sonunda kavuştuk.
Evet.
Asıl yoğun çalıştığımız sahada.
Bu arada Ömerli'ye gelip aradığım tek ilk numarada Berk'in çıkması. O zaman da söylüyordun sen asıl benim oyun alanım burası diye.
Evet, yoğun bir şekilde, evet burada yoğun bir şekilde danışmanlık yapıyorum.
İstanbul Ömerli. Villaları sat sat kirala kirala bitiremedim burada.
Bitmesin, bitmesin.
Bitmesin değil mi?
Evet,
<laughs> Depremden ve pandemiden sonra çok talep oldu değil mi abi?
6 Şubat depreminden sonra evet, daha çok yatay mimariye ve etrafında yeşil alan olan projeler İstanbul'da senin oturduğun Zekeriyaköy'deki gibi.
Zekeriyaköy. Ama ben bugün buraya taşınmaya geldim.
Anadolu yakası versiyonuna baktığımızda evet, şu anda seni Ömerli'de karşılıyoruz.
Belki hatırladınız mı bu arada? 1-1,5 sene önce Four Winds'te harika bir residence turu çekmiştik. Bayağı da izlendi o. O zaman hatta Berk'in sesiyle alakalı bayağı yorum geldi. Abi sesini tekrardan verir misin izleyicilerimize?
Tüm izleyicileri sevgiyle selamlıyorum. Birazdan hem ses hem de harika bir proje sahasında Yiğit'le birlikte devam edeceğiz çekimlere.
Tenor ya. Abi bu arada ben ev turuna hazırlıklı gelmedim. 2 dakika şu üstümü değiştireyim, terledim.
Tabii.
Yoldan geldim. Bana bir 2 saniye müsaade et.
Rahat rahat ziyaret et.
Ne giyelim bugün reis?
Turuncu giy bence.
Turuncu mu?
Yakışır.
3, 2, 1. Yeni aldım bu tişörtü bu arada. İsteyenlere link bırakabilirim. Trendyol. Abi kim aradı?
Dekar Kıyı Bahçe'de dün bir kiralama işlemi yaptık da orada mal sahibine bir tane evrak teslim edilecekti. Onunla ilgili konuştuk.
Aa, Dekar'ı da sen satıyorsun, Dekar Kıyıbahçe'yi.
Evet, orada satış ve kiralamaları devam ediyorum.
Ha. Desene ya sen sevgili misin? Ne soruyorsun sana ne? Kim aradıysa aradı.
Sor, ben gayrimenkulle ilgili konuşmaktan keyif alıyorum Yiğit.
İş saatlerine değil misin? Şimdi dışarıdan baktığım kadarıyla bu bölgenin en modern mimarisine sahip.
Evet, şöyle izah edeyim. Projeyi Barn mimarlık çizdi. Dışında 6 farklı malzeme kullanıldı. Burada en çok dikkat çekenler ahşap görünümlü. Şimdi ahşap görünümlü diyorum çünkü birçok kişi bunu gerçek ahşap zannediyor.
Öyle mi? Ben de gerçek zannettim.
Daha Daha uzun ömürlü olması ve kolay temizlenmesi için tamamen alüminyum doğrama.
Ha. Gerçek olsaydı onun 2-3 senede bir bakımı yapılması gerekiyor değil mi?
Bakım yapılması gerekiyordu, yıpranıyordu. Ama burada ısı transfer işlemiyle alüminyum doğrama üzerine bu görünüm sağlandı.
Ha. Şeye benzemiş abi böyle, biz Kıbrıs'ta da villa projesi çekmiştik. Ona çok benzemiş. Şimdi abi siteyi gezeceğiz birlikte. Havuzdan mı başlayalım abi?
Buradan başlayalım.
Hı hı.
Projenin ortak alanı geniş, keyifli bir yüzme Evet, toplam ismiyle de anladığın gibi 7 evden oluşuyor.
Butik bir site gibi geldi bana bura. Aha.
Burası herkesin kendi yaşam mahallinde zaman geçirdiği ve ortak olarak burada havuzu kullanabilecekleri gayet yeterli bir havuz. Aynı anda birden çok ailenin bu tip sitelerde çok kullandığını görmüyoruz.
Görmüyorum. Şu an bugün ayın kaçı? 22 Ağustos 2023. Kontrol ediyorum. Gayet güzel. Girilir abi. Ama daha açılmadı herhalde.
Evet. Yo, açık.
Açık mı?
Açık açık.
Ay, yaşam başladım abi projede.
Şu anda taşınma işlemlerine devam eden bir tane ev var.
Aha.
Mobilyaları geliyor. Bu ayın sonuna doğru yaşam başlamış olacak.
Başlıyor. Biz şimdi bugün ne gezeceğiz abi?
Biz bugün 5+1 300 metrekarelik müstakil, keyifli bir ev gezeceğiz seninle. Bütün tipleri aynı projedeki evlerin.
Heh, daha soruyu sormadan diyecektim ki hepsi müstakil mi? Öyleymiş zaten. Abi burada benim dikkatimi çeken şu senin bahsettiğin o mimari yapılar. Bak mesela şimdi burada şunlara ne deniyor abi evlerin önündeki villaları?
Bunun aslında evin numarasını belirten bir numara taş. Ama detay olarak bu normalde çok küçük bir levha olarak da konulabilirdi.
Hı.
Burada bir bütünlüğü sağlayan gabonların içinde doğal taşlar.
Gabon ne abi?
Şu görmüş olduğun demir yapı, evet, gabon diye geçen.
Şunlar mı? Aa, bunlara gabon deniyormuş arkadaşlar. Bunların içine bazen o zaman peyzaj da konuluyor değil mi?
Peyzaj bu yan taraf için ayrıldı.
İçine konuluyor.
Oraya bir peyzaj çalışması yapılıyor.
Aa, bayağı detaylı çalışmışlar. Bar mimarlığın ellerine sağlık.
Her tür detayda biraz önce belki dikkatini çekmiştir. Otoparkların üst alanındaki pergolalar. Sadece araçların üstü için burada yine alüminyum doğramayla yapılan.
Kapalı garaj gibi.
Doğrudur. Burada ışık kırıcılar var. Dış cepheyle bütünlük sağlaması için aynısı tercih edildi.
Peki abi bu zeytin ağaçları görüyorum. Bu da tüm bahçelerde var mı?
Her evde bir tane zeytin ağacı hem bereketi temsil ediyor.
Ya şimdi onu...
<laughs>
Abi sen git devam et, ben çekmiyorum ya. Diyecektim ki tüm laflarımı çalıyor ya, oyunculuğumu.
Sahayı tanıyorum, seni tanıyorum, doğal yaşamı seviyorsun. Ne soracağını aşağı yukarı tahmin edebiliyorum Yiğit.
Uzun adam. Şu an Ömerli'deyiz. Ömerli İstanbul Anadolu yakasında.
Çekmeköy'e bağlı.
Aynen, ben yine klasik Zekeriyaköy'den Kuzey Otobanı'ndan 25 dakikada falan geldim. Şu anda burası İstanbul'un yeni Zekeriyaköy diyebilirim. Hani Zekeriyaköy bilenler için. Bilmeyenler için de burası İstanbul'un en yeni villa bölgesi. Reşadiye, Ömerli.
Yapı olarak benziyor. Buradaki en ayrıştırıcı konu aslında eğitim kurumları. Ana kapımızın karşısında Alev Okulları var.
Orası okul mu abi?
Orası Alev Okulları, Avusturya Liseli Vakfı'nın ilkokul, ortaokul, lise tamamını kapsayan bir okul var orada.
Ha. İlkokul, lise. Ha, hepsi var. Aa, bak şimdi.
Almanca eğitim veriyor.
Burada mesela ben bir lise öğrencisi olmak istemezdim. Evden çık, okula git. <laughs> Yani kaçak yapabileceğin hiçbir şey yok annenden babandan yani. Gizli gizli. Bir de girişte Starbucks ve onun bulunduğu minimal.
Doğrudur. Minimol AVM. Burayı bir ada olarak görürsen o adanın çok ihtiyacını Carrefour, Starbucks gibi.
Onun karşısında bir de okul, bir okul daha vardı abi.
Bahçeşehir Koleji var orada.
Bahçeşehir Koleji var.
Evet.
Ha, iyi. Şimdi gezeceğimiz yere hangisine gidiyoruz? Hangi numara?
Burada B3'ü ziyaret edeceğiz.
B3'ü ziyaret ediyoruz. Bunun merdiven mi?
Seninle bir detay paylaşmak istiyorum. Evet, merdivenlerin hem asimetrik tasarımı hem üzerinde kullanılan zemin detayı ve adedi bence ilgini çekecek eve ulaşmak için kaç basamak çıktığın.
Aa. Sayalım. Böyle bir merdiven ilk defa çekiyoruz değil mi Memo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Vay vay vay.
7 basamakta ulaştın.
Buranın sahibinin 7 ile bir bağı var mı?
Şöyle izah edeyim, bu arsa geliştirilirken en optimal Bahçe ve yaşam konforunda 7 ev tasarlandı.
7'ye tasarlandı. Ha.
Aslında onunla başlayan yolculuk biraz mimariye yansıdı.
Bu arada her hafta bizi izleyenler, beni izleyenler bilir. Kanala abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Türkiye'nin en güzel evlerini sizin için geziyoruz. Kıbrıs, Dubai vesaire onlara da gidiyoruz şimdi. Benim en uğurlu sayım 7.
Benim en uğurlu sayım 7.
7.
Evet.
Antalya. Burada bir mesaj var abi. Kapıların bir özelliği var mı abi?
Gayet keyifli çelik kapılar.
7 numaralı kapı. Zilimiz var.
Evet.
Aha çaldım. Ben çaldım bu arada. Hoş bulduk.
Aydınlatmaları açacağım şimdi.
Burada bir lavabo var.
Ben şimdi açıyorum buradan, akıllı evden.
Akıllı ev sistemi mi abi?
Evet, tüm aydınlatmaları tek tuşla açabiliyorsun.
Aa, nice.
Başlarken belirtmek istediğim bir detay var. Bu misafir tuvaleti hem zemini hem duvar kaplaması tamamen mermer. Ve ikinci konu, bu evde senin en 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 çok ilgini çekecek dolaplar.
Ha.
Onları özellikle incelemeni, dokunmanı, cevizleri hissetmeni istiyorum.
Dolaplar. Şurada. Bunlar da ahşap görünümü dış cephe gibi yoksa gerçek mi?
Gerçek, tamamen gerçek.
Gerçek. Para harcamışlar abi. Fiyatını en son.
En son soracağız.
Okey.
Fark ettiysen sadece dolaplar değil, duvarlarda da kaplamalar devam ediyor.
Her yer var. Parayı akıtmışsınız.
Sen misafirle başla.
Evet, misafirle gezmeye başlayayım. Buyurun arkadaşlar. Girişte bir tane misafir tuvaletimiz var. Modern bir lavabo, ayna, ışıklandırma sistemi. Boydan boya mermer demiştin değil mi abi? İtalyan Vitra marka klozet.
Tamamen mermer bunlar.
Uçak tuvaleti gibi değil mi? Üçgen. Genelde onlar da öyle oluyor. Havlu panımız var bu arada. Havluya su ısınıyor onlardan. Sen bilmezsin. Sen nereden bileceksin ya? O kadar ev gezdin hala öğrenemedin oğlum ya. Başka var mı tanıdığın birisi ya?
Mehmetcan'ın yerini kimse alamaz ya.
Ya işte görüyorsun. Burada bir vestiyerimiz var. Evet biliyorsunuz karıştırmadan duramayız. Bunlar da full ceviz değil mi abi?
Evet.
İçi de dahil. Gelir misin bro?
İçi de dahil.
Full ceviz. Ahşap severler için, ceviz severler için birebir. Bunlar da bayağı işçilik gerektiriyor abi. Maliyetli işler.
Evet.
Burada akıllı ev sistemimiz var. Bakalım. Tüm ışıklandırmayı, iklimlendirmeyi buradan kontrol edebiliyorsunuz. İklimlendirmeyi kontrol ettiğine göre VRF sistem mi?
VRV bir ısıtma soğutma.
Burası da salonumuz abi herhalde.
Evet. Burada en dikkat çekici konulardan bir tanesi kullanılan mermer.
Mermer. Benim de ilk dikkatimi çeken ne biliyor musun abi? Şu cam.
Evet.
Devasa bir cam. Burada da devasa bir cam. Ve burayı böyle ya gerçekten özenerek yapmışlar. Bazen bir projelerde görüyorum. Bu kadar güzel bir eve profil atıyor. Bölüyor şu manzarayı.
Alüminyum doğramayı yapan firma bu tip villa mülkiyetlerinde uzun yıllardır çalışan tecrübeli bir firmayla çalışıldı.
Hı hı.
Projenin önemli konularından bir tanesi geniş cam kullanımı. Bu sadece burada değil, birazdan merdiveni çıkarken de göreceğiz.
Cam kullanımı. Evin en büyük maliyetlerinden biri de abi bu cam.
Doğrama cam ve doğru ışık alması için çok fazla kullanıldı burada cam büyüklükleri.
Camlar, doğrama camlar.
Aynı zamanda bunlar löve cam, ısı geçirgenlikleriyle ilgili.
O ne demek?
Hem renk dışarıdan bakıldığında hem rengi kıran, yani evet biraz ona benzetebilirsin.
Hı hı. Film gibi mi?
Hem ışığın geçirgenliğini azaltıyor hem de ısı kontrolü anlamında.
Ha, ısı kontrol. Ömerli biraz soğuk mu abi İstanbul'un içine göre? Bir tık.
2 derece diyebiliriz.
Zekeriyaköy gibi yine.
Kadıköy'le 2 derece.
Değişiyor.
Sen de orada aşağı yukarı Maslak'tan 2 derece daha serinsin.
2 derece evet.
Çünkü çevrede çok fazla orman var.
Şimdi burası salonumuz. Salonumuz bayağı büyük arkadaşlar. Mehmetcan'ın arkasında, yani sizin arkanızda da mutfak alanı var. Oraya geçeceğiz. Salonla mutfak aynı katta. Şurası televizyon alanımız. Televizyon ünitesi.
Doğrudur. Yine burada gördüğün çerçevesinde göreceğin ahşap detaylar ve televizyon ünitesinin altyapısı mermer olarak hazırlandı.
O da mermer. Burada şömine var abi.
O da <laughs> mermer.
O da mermer.
Üst tarafı cam olan bir
Ne yaptınız ya? Burayı yapanlar maden ocağı falan mı var? Bu bolluk ne?
odun şöminesi.
Şimdi şöyle bir şey var. Bu bölgeye gelmek isteyenler Zaten sana ilk soru, biz şömineli ev arıyoruz oluyor mu?
Şömineli ev aslında iklimlendirme için kullanılmıyor ama şey için çok fazla kullanılıyor. Önünde kahve içmek, evet yemek yemek çünkü güzel bir çocukken ya da daha şeyken Dijitürk'ü açıp hani şömine olmadığında.
Keyif. Tabii. Aç. Fakir keyfi o abi. <laughs> Ben evde hala onu yapıyorum.
<laughs>
Hot coffee music alev oluyor. Burası yukarı kata çıkan. Bu ev kaç katlı abi şu anda? Kaç kattayız?
Şimdi bu ev toplam 3 katlı. Biz giriş katındayız.
Hı hı.
Bir üst katımız var. 3 tane yatak odasının olduğu ve alt kata ineceğiz. Orada da 2 tane misafir yatak odası, içinde banyo olan bir çamaşır kurutma, ütü ve teknik oda ve bir de depolama odası göreceğiz.
Ha iyi.
7 oda aslında. Bunun 5'i yatak odası.
7 oda. Ne kadar büyük ya. Bayağı büyük ya.
Ve çok keyifli.
Şunlar abi herhalde VRF sistemi, Samsung iklimlendirme kumandaları.
Bunlar evet VR ve Samsung'un iklimlendirmenin kumandaları. Burada akıllı eve bağlı elektrik anahtarları var.
Bu nasıl oluyor? Ha evet.
Ve şu dikkatini çekebilir.
Süpürge.
Evet, süpürge boğatı.
Buraya takıyorsun süpürgeyi.
Taktığın zaman aşağıda süpürgenin merkezi ünitesinde tozlar toplanıyor.
Nice. Teknolojiyi de salmamışlar abi bu arada. Burası da mutfak alanımız arkadaşlar.
Hayır.
Haya gel olaya gel.
Evet, şu anda Yiğit'le aramıza güzel böyle temperli bir cam koyduk.
Vay be.
Salonla mutfak hacmini azaltmak için bağlantısını. Ta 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 tam.
Yiğit'ten kurtulduk. Özellikle hanımlar için bu bölümümüz. Şimdi bazen diyecekler ki sadece hanımlar mı mutfakla ilgileniyor? Hayır abi, ama onlar soruyor genelde. Senin de müşterilerinde gördüğü ne oluyor?
En çok ilgi gösteren hanımefendiler.
Berk Bey, bizim için en önemli şey mutfak ve banyoların temizliği gibi.
Dolap alanı da mutfakta çok fazla soruluyor. Bu projede onu tamamen tatmin edecek bir dolap.
Mutfağı senden dinleyelim abi.
Buradan ada dekton bir tezgahla başlıyor.
Dekton. Hı hı.
Dekton bir tezgah. Ondan sonra beş gözlü Franke'nin bir ankastre ocağı. Yine üzerinde tasarıma uygun güzel bir davlumbazı var.
Faber marka. Mehmetcan da ev tuttu abi bu arada.
Hayırlı, hayırlı uğurlu olsun.
Abi bu arada teşekkür ederim. Fırınımız eksik yani kullanmıyorlarsa.
Alabilir miyiz?
Adresi paylaşırsam bittiğinde
Arkadaşlar Mehmetcan bir ay sonra evleniyor. Kaç ay?
Gel.
2 ay sonra evleniyor. Şu an fırın falan bakıyoruz ona, ikinci el. Sıfır da olur. Hediye etmek isteyen varsa <laughs> önce bana, yarısını sana göndereceğim ben.
<laughs>
Ev turlarını bundan yapıyoruz abi. Fazla gelen varsa alıp götürürüz.
sponsor içerik.
Sponsorlu tabii.
Burada görmüş olduğun Intema mutfak dolapları ama tabii burada bir buzdolabı.
Ha, buzdolabı.
Hacim olarak gözüne biraz şey geldiyse şey bu tarafta.
Yo. Şarap. Ha, difriz.
Evet.
Şimdi baharatlık ve kavanoz kiler burada.
Evet, burada devam ediyor. Kiler. Her yer. Dediğim gibi burada senin en çok seveceğin bu dolap alanları.
Evet, alanı.
O devam ediyor.
Oo, gel gel. Altınlarını gel. Düğün altınlarını buraya saklarsın reis.
Hayda.
Şuraya da bir tane dolap koysan yokmuş gibi. Hiç boş bırakmamışlar aynen. Burada da baharatlığımız var.
Evet, her yerde.
Çatal bıçak takımı.
Tamamı işin bu adanın içinde kalıyor.
Bu bayağı büyük abi.
Evet.
Benimki şunun yarısı la. Bütün evlerdeki mutfak aynı mı?
Aynı. Gördüğün hem malzeme listesi hem renkler. Serhat'a doğrudur.
Dolaplar lake. Aygün abi merhaba.
Intema'nın lake dolapları.
Intema.
Orada bir bulaşık makinesi var tam altında. Yine tam ankastre.
Bu da Franke marka.
Evet.
Bütün evleri o zaman hazır veriyorsun sen.
Evet, tamamen yani anahtar test.
Anahtar teslim.
Şurada da keyifli bir bar sandalyelerini yerleştirip yemek yiyebileceğin.
Evet. Bazı evlerde abi sonradan şey yapıyorlar. Burayı kapatıp eşya yığmaya çalışıyorlar. Boğuyor evi.
Burada çok fazla kapalı alan olduğu için orada da bir dolap var. Devam eden.
Aynen burada da var. Evet. Ev bu arada yerden ısıtma değil, petek. Dikey petekler bu arada. Hani göz bozmuyor.
Onları biraz istersen sen değinmişken bahsedeyim. Onlar Radiva'nın çelik radyatörleri.
Şurada da var. Hatta buranın rengine uygun burayı seçmiş. Duvarın rengine de uygun şurayı beyaz seçmişler. Bar mimarlık. Helal abi.
Evet, onlar yapmış.
Şimdi onlar çelik radyatörler.
Çelik radyatörler.
Radiva, ithal. Yerden ısıtma tercih edilmemesinin en temel sebebi evet mikrotoz.
Onu soracaktım.
Yani üretici biraz orada titizdi.
Aha.
Evet, yerden ısıtma daha kolay bir çözüm. Çok popüler. Ama mikrotozdan kaynaklı hijyen anlamında burada en optimal şey bu bulundu.
En doğal bu.
Tercih. Evet, en doğal bu.
Ha, yine sağlık düşünülmüş. Tebrikler. Bu arada da salondan bahçeye bir, iki çıkışımız var.
2. Mutfak çıkışımız var.
Bir de mutfak. Bu arada orayı açtım aslında balkon gibi oluyor komple teras.
Salon çıkışımız.
En son çıkalım abi bahçeye.
Çıkarken yaparız. Burada şu dediğim gibi çok geniş bir doğrama var.
Şimdi üst kat yatak odalarını gezelim bakalım. Nerede yatacağız? Nerede uyuyacağız? Nerede dinleneceğiz? Çıkalım abi.
Önden lütfen.
Tamam. Merdivenlerde var mı abi bir detay?
Var. İlk 7 basamak mikrobeton. Mikrobetondan sonra ahşaba geçiyorsun. Bunun sebebi mermerden ahşaba geçiş arasında bir yumuşatma tasarlandı.
Hı hı. Anladım, direkt çat kontrast olmasın diye. Bunlar yerdeki parkelerin tarzı ne abi, modeli?
Bunlar lamine parke.
Lamine parke. Geniş bir cam var yine. Bu camların toplamı en az 200 bin dolar, yaz bunu.
Yaz bunu, güzel laf bu.
Şu anda yaşam odalarını gezeceğiz arkadaşlar. Birinci kattayız. Bu da en üst kat zaten. Ev yatay mimari gibi. Burada bir misafir banyosu var bu sefer.
Evet.
Aşağıda bir tane tuvalet görmüştük, misafir tuvaleti. Burası da misafirlerin banyo yapabileceği alan. Bu duvarların bir şeyi var mı abi?
Seramik.
Ama yine ince işçilik. Gayet güzel abi, yeterli.
İki odanın ortak banyosu. Çocuk odası diyebilirsin genelde.
Çocuk odası.
Burada tercih edilen.
Çocuk odamızın bir tane böyle filmli camlar burada da devam ediyor.
Evet.
Aynı.
Işık kıran hepsinin aynı camlar.
Ufak bir Fransız balkon. Bir tek çocuk yerleştirirsem mesela buraya belki bir korkuluk atarım.
Yani olabilir tabii çocuğun yaşına göre.
Atlamasın aşağı.
2,5 yaşa kadar şeyi yok ama.
Yok. Bir baba olma isteği var da bu aralar var var.
Onu fark ettim. Biyolojik saatin gelmiş.
Geldi.
Burada yine standart giyinme dolapları var.
Giyinme dolaplarımız var. Standart diğer evlerde de.
Var, aynısı var.
Bu ceviz mi yoksa meşe?
Meşe galiba.
Atıyor oğlum atıyor. Ne konuşuyorsun?
Dokunduğunda ne hissediyorsun? Benim için önemli olan o.
Meşe hissediyorum abi.
Çok keyifli, evet.
Bu yerdeki parkeler de bayağı kaliteli görünüyor. Güzel. Burası abi yaklaşık herhalde bir 15-16 metrekare var.
15 metrekare bu arada.
15 metrekare.
Doğru yakaladın. Artık gözünle ölçmeye gayet tamam.
Bunu göstermek istiyorum abi, gelsene.
Evet.
Duvarla kapının arasında çok ince bir detay bırakmışlar bak. Her evde bunu göremezsin ya. İşçilik ve bar mimarlık. İkinci alkış. Burada sol tarafta bir diğer oda var abi.
Evet, orada ikinci çocuk odası var.
Aslında buralar tam aile için ideal.
Zaten genelde bölgeyi eğitim kurumlarından ve doğal yaşamdan kaynaklı 14 yaşına kadar çocuğu olan aileler tercih ediyor.
Evet.
Birinci sırada onlar var müşteri kitlesinde.
Müşterilerin işte Dekar'a gelen, buraya yeni projeye gelenlerin çoğu aile gibi.
Evet, ama yeni evlilerin de son zamanda Cadde, Acıbadem ya da Ataşehir gibi lokasyonlardan yeni evlenen çiftler de bölgeyi tercih ediyor.
Var.
Çocuk planı olan ya da doğal hayatı biraz daha seven, yeni senin de geldiğin yol, O7 yoluna 2,5 kilometre Hüseyinli Kavşağı'na rahat bir ulaşım var buranın.
2,5. Oh, nice. O lokasyonla ilgili bir iki sorum olacak abi yine sana.
Tabii.
Sen nasıl burayı iyi biliyorsun. Burada yine aynı benzer bir dolabımız var. İşte bayağı bir geniş. Burası da onunla aynı metrekare mi abi?
Burası 12 metrekare.
12 metrekare. Şimdi de ebeveyn yatak odasına geçeceğiz herhalde. Bir iki oda gördük. Bir tane misafir banyosu.
Evet. Ana yatak odasına geçiyoruz.
Şuradaki şu cam çok iyi abi. Burası da benle hanımın yaşayacağı yer. İzle. Aa, bu cam. Abi bizi görürler burada.
İşte burada zip perdeyle bunu dilersen elektrikli bir zip perdeyle kapatabilirsin.
Evet, değil mi?
Evet, en güzel tarafı o ama şöyle izah edeyim, dışarıdan motoru olan bir perde bu.
Zip perde mi deniyor abi ona?
Hem sineklik gibi dışı benziyor, siyah bir malzeme. Burada genelde dışarıda bir malimiz burada Taşınmadan önce onu hazırladı. Bu orta cam ve şu ara camı kapadı.
Hı hı. Taşınan var mı burada?
İşte mobilyaları devam eden var. Bu ay sonunda taşınacak.
Oo, iyi.
Bu camı kapatmak yerine şu iki camı o zip perdeyle kapatıp burası sadece alt tarafla bir etkileşim halinde olur.
Hı hı.
Ama dilersen burayı da evet dışarıdan bir perdeyle.
Ama çok aydınlık yapıyor, çok güzel.
Amaç o.
Atı göstereceğim abi. At var şurada. Hemen sitenin dışında at var.
O zaman sana şey ithaf edelim. At Murat'tır diyelim sana. Yani Murat'ın.
Öyle mi?
Evet.
Benim atını seven kovboy geliyor aklıma mesela. Neyse, tamam, makarayı bıraktım hemen. Boş konuşuyorsun Yiğit. Şimdi ebeveyn yatak odamız kaç metrekare abi? Private 77. <laughs>
Şöyle izah edeyim. Parçalı olarak baktığımızda burada bir 18 metrekaremiz.
Giyinme odası var. Sonra da kendine ait banyo.
Orada bir giyinme odası bölümü var. O 5 metrekare. Tekrar bir banyosu var 5 metrekare.
Burası yatak alanı.
Evet, sadece yatağın kendi lazım.
Yatak başı.
Başını gördüğün gibi yatağın başı tamamen.
Ha, hazır zaten. O Ikea'nın hazır yataklarından olur. Ucuz düşünüyoruz yine Ikea'ya git.
Buraya şey sokarız istersen. King size 2'ye 2 girer buraya.
Vay!
<laughs>
Abi king size sana. Burada da güzel bir... Bakayım.
İki kanattan açılıyor.
Bunları biliyorsunuz, böyle çevirerek açıyorsunuz yani. O taraftan da mı açılıyor reis?
İki taraf açılıyor, evet.
Klimaya ihtiyaç yok. Nasıl esiyor anlatamam ya. Şu an hava 33-34 derece yani. İnanılmaz bir esinti girdi abi. Buranın mevsimsel özelliği böyle mi Ömerli'nin?
Evet, bir derece daha serin. Yazında, kışında.
2 derece daha serin. Kışın belki biraz şey, kar yağınca
İstanbul'da artık son 5 yıldır hayatı durduran karlar yağmıyor ama yağsa dahi belediye gayet düzgün çalışıyor bu Kadirova Caddesi üzerinde.
çalışıyor. Çünkü şimdi burada, şimdi bu evin fiyatını aşağıda öğreneceğiz. Bahçede devam edelim bence. Bahçede sohbet edelim açık alanda. Burası giyinme bölümümüz herhalde abi.
Burası giyinme bölümü.
Hı hı.
Ana yatak odasından bir giyinme bölümüne geçiyoruz. Yine bu gördüğün dolapların tamamı standart.
Evin her şeyini uzun yapmışlar yani. Kısa olsa Berk abi geçemeyecek.
Yiğit normal çok uzun. Berk abiden dolayı böyle gözüküyor.
Ondan değil mi? Normalde 1.85'im. Şurayı göstereyim bro. Giyinme dolaplarını. Buraya genelde böyle kravat, saat falan koyuyorlar değil mi abi?
Çorap dolabı.
Çorap, aksesuar.
Aksesuar.
Aksesuarlar konuluyor genelde orada.
Genelde şöyle oluyor. Şurası falan benim oluyor. Gerisi hanımların oluyor.
Bence burada hiçbiri senin olmaz.
Kapak senin al.
Hepsi hanımın olur.
Hepsi hanımın. Ben nereye?
Senin şeyi aşağıya taşırız.
Şöminenin içine. <laughs> Ancak o kadar.
Dolabı aşağıya alırız senin.
Zaten görüyorsunuz. Bir tane bu ayakkabım var. Bir tane beyaz ayakkabım var. Bir şey almıyorum hep.
Üye olsunlar biraz kanala.
Evet ya. Abone olun ya.
Oradan da ebeveyn banyosuna geçiyoruz.
Walking shower. Vitra marka abi. Full duş sistemleri. Şuraya da bir aydınlatmayı es geçmemişler. LED sistem. Burada da böyle evlerde şey istiyorum abi ama. İki lavabo bak. Daha iyi olmaz mıydı?
Şöyle söyleyeyim, evet burada aslında iki lavaboluk bir hacim var.
Var.
Bu dilerse eklenilebilir.
Yapılabilir mi?
Tamamen tabii teknik olarak yapılmasında hiçbir sakınca yok. Hem alttan gider hem buradan su tesisatı hazır. Tamamen standart bir tercih. İstenirse ikili yapılabilir.
Bu.
Belki şunun olan mesafesi, yani tuvaletle olan yakınından dolayı tercih etmemişlerdir.
Ha evet. Evet. Ama gayet ideal. Bir de şurada şöyle saklama alanları, dolaplar var. En önemli soru abi. Çamaşır makinesi yeri.
Orası başlı başına bir oda.
Bir soru işareti.
Başlı başına bir oda, soru işareti değil.
Nerede?
Aşağıda.
Ha, daha aşağı gezeceğiz.
Evet.
O zaman aşağıda görüşürüz. Şimdi nereye gidiyoruz abi?
Şu anda -1'e gidiyoruz.
Berk abinin boyuna göre yapmışlar.
Ama burada fark ettiğin üzere çok keyifli bir tavan yüksekliği ve ışık alması için sağlanan camlar.
Klima mı açık abi burada?
Etrafı tamamen perde beton olduğu için gayet güzel bir.
O şey bohçalama denen şey oluyor.
Onun dışında yine bir beton, perde beton sistemi dönüyor etrafında. Ondan sonra toprağa değiyor.
Dışarısı şu an dediğim gibi 33-34 ciddi bir İstanbul sıcağı var. Burası klimalı gibi.
Buz gibi ya şu an bura.
17 derece falan.
Atıyor oğlum atıyor. Ne konuşuyorsun?
Burası ilk misafir odası. Bu kattaki kendi yine banyosu bulunan.
3 tane yukarıda gezdik. Bu dördüncü odamız. Burada kendine ait dolapları var. Evet.
Yine dolap konusunda gayet güzel bir derinliği var.
Derinliği fazla. Yaklaşık 30-40 metrekarede bir derinliği var bu dolapların.
Metrekare diye.
Oha! Yok o da villa var içinde. <laughs> 30-40 metrekare. Burada kendine ait bir dolabı var. Banyosu da var. Banyo dolabı da var. Dolap ürünleri yine Vitra marka. Bocci. Bu nasıl okunuyor abi?
Boki.
Bocci.
Boki tezgah.
Bocci. Şunlar çok güzel abi ya. Biz evin girişine bakıyor değil mi burası?
Doğrudur. Burası otopark alanına bakıyor.
Garaj tarafına. Ya ben bu camı nasıl açıp kapayacağım?
Elektrikli.
Senle benim boyum bir mi?
Yok, elektrikli.
Ha, elektrikli.
Evet.
Kumandayla.
Herkes kapayabilsin diye.
Elektrikli olmasa sen yetişebilir miydin buraya?
Bakayım.
Bir tık.
Şöyle biraz güç uygulamak lazım.
Bir tık.
Bir tık zorlardı ama gördüğünüz üzere keyifli bir ışık alıyor.
Evet. Tavan yüksekliği ne abi burada?
Burada 3.10.
3.10. Salonda falan ne kadardı abi tavan yüksekliği?
Orada da 2.85.
2.8. 4.
Yine banyosu bulunan 18 metrekarelik ikinci misafir odası.
1. İkinci misafir odası.
Gördüğün üzere yine burada.
Çalışma odası falan olabilir ama hani evden çalışıyorsan hobi odası.
Hobi odası, pilates odası.
Bu tamamen senin tercihin. Yani misafir adedin bu kadar yüksek değilse buradan çok güzel hani şey tabiri var ya, onu çok seviyorum.
Genelde şöyle
Man cave.
man cave, aynen.
Buradan çok güzel bir man cave olur.
Burada kendine ait banyosu var. Diğer banyodan biraz daha büyük abi burası.
Odayla birlikte aslında dengeli bir durum. Yani bu oda biraz daha büyük olduğu için.
Walk-in shower. Miami'deki gezdiğim evlerden sonra bunlar gözümü kesmiyor abi benim.
Dolap olmayan tek yer evdeki, çekmek istersen.
Burası ama şey
Bir depolama alanı aslında burada kişinin belki bir raf sistemi
Kiler.
kiler.
kurar. O nedenle yok işte çamaşır odası karşısı.
Çamaşır odası değil mi abi bura? Ha orada, tamam. Okey. Kiler. Şey olabilir, bahçe malzemeleri. Ivır zıvır.
Çamaşır odasıyla deponun arasında yine dolap.
Şey olabilir, hobi malzemeleri oluyor ya abi. Çekiç, ıvır zıvır, lastik.
İşte lastiğini koyabilirsin oraya, bavullarını.
Yaz kış lastiği. Abi bu dolap çılgınlığı nedir bu evde?
Diyorsan bir SUV sana özel.
<laughs>
Burada bir ev arayışım var deyince ben seni tatmin edecek, evet tatmin edecek seçenek olarak hissettim, al sana dolap dedim ben.
Dolapla ev çalışıyor. Sen de hissettin. O sırada denk geldik.
Burası çamaşır ve kurutma makinelerinin alanları.
Ama şöyle düşünüyor olabilir mi buranın mimarı?
Ütü için bir evye.
Ütü mü?
Ütü yapmak için su.
Ha su.
Susuz kalmasın ütün.
Hiç aklıma gelmezdi. Demek ki senin evde böyle bir ihtiyacın var.
Evet.
Arada bir suya koşuyorsun.
Şamata bir yana hem ütü için hem de çamaşırlarla bir ıslak hacim, dokunuş, onunla ilgili şeyler olabilir diye tercih edildi.
Ha ıslak hacim. Mutfak değil yani. Ha.
Burası çamaşır odası. Çamaşır kurutma, kirli sepeti.
Kirli sepeti.
Bunun altında. Evet.
Ha böyleymiş. Büyük abi.
Oraya telleri gelecek.
Yani.
Şurada da kombi ve merkezi toz alma sisteminin.
Oha.
O kombi neden o kadar büyük diyorsun değil mi?
Kanka kombiye bak. <laughs> Niye o kadar büyük?
O boyutta olmasının sebebi 100 litre kendi boiler'ı bulunan bir kombi. Aynı zamanda buna Wi-Fi ile de erişim akıllı evle sağlayabiliyorsun. Dalgalanma olmaması için suda hem 3 kat hem 4 banyo, bir mutfak. Bunların eş zamanlı kullanımını hayal edersen suyun debisinde hiçbir değişiklik olmuyor.
Şimdi bodrum katını bitirdik. O zaman bahçeye çıkalım mı abi?
Bahçeye ışınlanalım senin tabirinle.
Hadi. Işınlanmak istiyormuş abi Berk abi. O zaman kendisi göstersin bize nasıl ışınlandığını.
Nasıl ışınlanıyor? Ama şimdi yukarıdan zıplıyordun aşağıya, aşağıdan yukarıya ne yapacağım? Böyle mi yapacağım?
<laughs> Beğendim valla. Hanım da gelsin görsün bir. Evi beğenmekten de ziyade fiyatı önemli.
Bahçemize geçelim.
Önce bir bahçeyi de görelim. Burada da mı 7 basamak abi?
Evet.
Bahçe bu arada evin dört bir yanını çeviriyor diyebilir miyiz?
Evet, o gördüğün basamakla çıktık, eve girdik. Yine oradan basamaklarla yan bahçene inebiliyorsun.
Burası benim müstakil bahçem değil mi abi?
Doğrudur. Tamamen senin bahçen. O merdivenlerden mutfak tarafına doğru devam ettiğimizde de bir üst kota sahip.
Mehmetcan'ın olduğu yer de benim.
Aynen.
Havuz yapabilir miyiz abi buraya ya? Gerek var mı?
Şöyle söyleyeyim, genelde çok fazla bu adetteki sitelerde ortak olarak genelde tercih ediliyor. Çünkü aynı anda ailelerin girme ihtimali çok yüksek olmadığı için tamamen karşılıyor. Hem burada bir bakım maliyetine girişmemiş oluyorsun, hem de yeşilden kaybetmiyorsun.
Evet.
Aslında evet burada amaç burada yeşil alanı daha fazla evinde kullanmak.
Aslında zaten 7 villa var.
Çok yakın bir mesafede de 3 ev sonra sitenin ortak yüzme havuzu aslında.
Evet. Benim oturduğum sitede abi önümde benim havuz var. Bu sene bir kere girdim yani. 1, 1, 1, 1, 1. Şimdi genel bir özet verelim abi. Şu evin fiyatını söyle be. Ne kadar alabilirim ben burayı?
Söyleyeyim. Bahçenin o köşesini de gör. Şimdi sen sadece burayı gördün.
Tamam abi.
Bir de oradan mutfak tarafına doğru hakim ol.
Abi çekinme, gel yanıma. Korkma.
Geldim geldim. Geniş olunca mesafe, şurası mutfağın önündeki dek alan.
Fiyatı soracağım diye kaçtı. Oraya ne gelecek? Ha, dek gelecek.
Oraya bir dek geliyor. Oradan mutfaktan çıkıp aynı zamanda bu bahçeye, tam şu anda olduğumuz yeri söylüyorum. Burada çok keyifli bir oturma grubu tasarlanabilir.
Hı.
Tam şu ortasında güzel bir ateş çukuru. Güzel bir açıya bakarsın orada oturduğun zaman.
Aynen. Şimdi abi Private 7 toplam 7 villadan oluşuyor. Çok önemli bir şey söyleyeceğim bu arada. Siz de izlerken göremediniz. Ben sonra yukarıdan aşağı inerken gördüm, orayı çekemedik. Yukarının süpürgelikleri inanılmaz işçilik uygulanmış. Çok önemli detaylar var orada. Şimdi buraya bir detay görüntü girelim. Çok pahalı bir işçilik var abi orada. Süpürgelikleri duvarın aynı hizasında monte etmişler. Yani yapmışlar ki hani böyle süpürgelikler genelde çıkıntı halinde oluyor. Dümdüz.
Projenin tamamında özenle çalışıldı. En son sana soracağım soruyu şimdi sorayım. Bu eve taşınıp oturduğunda bir arkadaşın, bir misafirin geldiğinde sana muhtemelen şu soruyu soracak. Evi kim yaptı? O kim yaptı düşüncesi de bir mimar sen satın aldıktan sonra girip bunu tasarladı diye düşünecek.
Kim yaptı?
Çünkü standartta böyle bir ev teslimatı çok günümüzde yaşadığımız bir şey değil.
Yok. İstanbul'da buna benzer mimari göster bana.
Burada mimar arkadaşım ziyaret etti projeyi. Ona şunu sordum. Satın alan kişi sorarsa buraya bir mimari dokunuşla ilgili senin gözünden bakar mısın diye. Sadece perde ve hareketli mobilya seçebilirim dedi. Ya başka bir alan kalmadı.
Başka da bir şey yok.
Aslında isminin hakkı, altını çizdiğimiz konu biraz da orada sonuçlanıyor.
7. 7'nin farklı bir olayı var ya. Özel bir sayı ya. Benim bütün mail adreslerim 7 mesela. Şifrelerim.
Tamam söyleme şimdi.
Onu söyleme istersen.
Evet abi.
Fiyata geldik.
<laughs> Evet. Şimdi 2023 yılında
22 Ağustos tarihini bağlayan, belki bu video daha sonra da izlenir. 1.3 milyon dolar şu anki fiyatımız.
karşılığı TL olarak alabiliyorsun.
Evet, karşılığı TL olarak hesaplayabilirsiniz.
Yani hemen hesaplıyorum.
Yaklaşık 34 milyon aralığında.
Ben 34 milyon lira pazarlık var mı abi?
Yok diyebiliriz.
Hadi be.
Sembolik mutlaka nihai bir kararda.
Ha.
Sana özel konuşuruz. Malzeme listesinin maliyetleri ve gün geçerken artan, yani bugün bunu yeniden yapmaya kalktığında böyle bir maliyete yapamıyorsun.
Yapamazsın abi. Abi o pazarlık şeyleri genelde ikinci el konutta ev sahiplerinin böyle fırsattan koyduğu fiyatlardan oluyor böyle.
Burada öyle bir fiyat listelenmedi.
Mesela 20 milyonsa evin piyasa değeri 25 milyon. Benim evim o kadar eder. Böyle bir şey yok abi. Öyle bir şey yok. Ama burası parasını hak ediyor bence.
Evet, sonuna kadar burada yapılan fiyat çalışmaları da buna karşılık gösteriyor.
Kaç stok kaldı abi şu an burada?
Şu anda 4 tane satışa uygun ev var.
Bitmiş.
Sana var. Seni düşündük yani, boş döndürmeyeceğiz seni bugün.
Ben boş müşteriyim abi. Ben öyle geziyorum. Vallahi güzel abi. Evin genel net brüt metrekareleri De bana söylersen harika olur.
Şöyle izah edeyim, 300 metrekare brüt.
7 oda, 1 salon, ayrı mutfak, ankastre setler, anahtar teslim hazır.
Evet.
Private 7'de. Aidat var mı abi?
Şöyle söyleyeyim, yönetim senaryosu çalışılıyor. Burada tek giriş çıkışa sahip. Bugün tarihi itibariyle yaklaşık 10.000 TL bandında olacaktır. Bu havuz bakımı, bahçe bakımı ve güvenlik.
Bahçe bakımı dahil mi bunlar?
Evet, güvenlik hizmeti dahil. Otomatik sulama sistemi hazır.
Artık asgari ücret bile değil 10.000 lira zaten. Normal.
Böyle bir şeyi alsak kaça kiralarız?
Aa, koy burayı kanka.
Şöyle söyleyeyim, güzel bir soru. Şu anki piyasanın bölgedeki rayiçlerine baktığımızda, yaptığımız işlemlere bu metrekare ve bu konforda bir evin rakamı aşağı yukarı doğru yaklaştın.
Tahmin edeyim. 150.
150-180 bin band. Evet, 12'den vurdun.
Bir de abi lokasyonla alakalı bir sorun var. Buradan iş yerim Levent'te. Kaç dakikada giderim? Veya ikinci alternatif iş yerim Ataşehir veya caddede.
İki tane yol alternatifim var. Bir tanesi Nevzat Demir tesislerine olan buradan Ikea diye bilinen Şile Alemdağ otoyolu üstünden tercih edilen yol.
Hı hı.
Orada trafik olduğu saatlerde de O7 yolunu yani paralı otobanı tercih edebilirsin. Hüseyinli Kavşağı'nda 2,5 kilometreyiz buradan. Levent istikametine gidersen onu öneririm. Günün değişik saatlerinde aşağı yukarı bu bir 40 dakikanı alır. Yine iki yoldan da Ataşehir'e gidebilirsin. Bu da yaklaşık 35-40 dakikanı alır.
Okey, normal yani. Zevkli.
Tolere edilebilen bir süre bu.
Ben her gün çekiyorum bunu.
Eve döndüğünde sana ne sunduklarıyla ilgili biraz bu kararı vermen.
İyi.
Yani bu bölgeye gelen birçok kişi genelde Bağdat Caddesi, Ataşehir ya da Acıbadem, Üsküdar, o hatta daha önce yaşayanlar kalabalıktan, sıkıldıktan ve çocukların eğitimleri ve aslında sosyalleşmeleri için bölgede iki tane çok keyifli at çiftliği var.
Hattında çalışanlar. Bir de deprem gündemi var tabii ki de. Taş gibi ev.
Az katlı yapı ve etrafında tarz yapı haricinde bir yüksek katlı yapı yok.
Evet.
Çok güzel işler yapıyorsun, severek.
Teşekkürler abi. Bu arada güzel bir gizli bir projem var.
Severek izliyoruz.
İnşallah.
En kısa sürede inşallah daha fazla medyatik olduğun, daha popüler olduğun.
Şu olacak.
Ama şey yakışmaz mı? Bu kadar yedildikten sonra sevdiğin Ronaldo'ya ithafen bir kapanış yakışmaz mı?
Aa, bayağı oldu be. Yiğit Portakal'ın imzasına...
Evet.
Bunu Eralp abi gibi...
<laughs>
<laughs> Eralp abi kusura bakma. Seni seviyorum. Evet. Güzel bir turdu. Bayağıdır da bir iki aydır güzel bir villa çekme özlemiyle, hasretiyle yanıp tutuşuyorduk. Berk abi sağ ol. Ömerli'nin kralı, Ömerli'nin bir numaralı adamı Berk abi. Berk Tanel. Remax Joker ofisinde. Onu da belirtiyorum abi.
Seve seve belirtebilirsin.
Private 7'de yer almak istiyorsanız veya Ömerli bölgesinde Dekar Kıyı Bahçe, Ömerli kasaba evleri, şu evleri.
Ömerli orası komşu. Ömerli 28. Ömerli kasaba buraya komşu.
Ha. Ha, buraya komşu. Ha, buranın arkası mı?
Alev'in, evet, Alev okulları bir kapısı bize bakıyor. Diğeri de Ömerli kasabanın içine bakıyor.
Ha. Nice.
Bu bölgedeki tüm seçenekler için bir telefon kadar uzaklarındayım.
Uzak.
Beni seve seve arayabilirler.
Şahsi hattını bırakayım mı, iş hattını mı bırakayım?
Yo, bırakabilirsin.
Gece 12'den sonra aramayın.
İş hattını.
Mail adresini bırakıyorum, Instagram adresini bırakıyorum. Ömerli bölgesine villa almak, yaşamak istiyorsanız Berk abiyle iletişime geçebilirsiniz. He is the number one yani. Abi öpüyorum.
Önce Mehmetcan'a selamımı gönderiyorum.
Bodrum'a gidiyoruz abi buradan.
İyi yolculuklar diliyorum. Seninle bir Ege kasabasında daha önceki buluştuğumuz gibi tekrar görüşmek dileğiyle.
Biz çok buluştuk bu arada, denk geldik. Bursa yolunda, Urla'da vesaire.
Vardı İstanbul asansörlerinde.
Yiğit diye bir ses geliyor.
<laughs>
Berk abi. Arkadaşlar bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın ya. Ya çünkü her hafta çok güzel videolar atıyorum. Abone olursanız çünkü ne zaman video atarsam onun haberiniz olacak. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Love you.